Arkadaşlar merhabalar. Puanı bin iki yüz ile bin dokuz yüz puan arasında olanlar sigorta durumunuza, gelirinize, şu anki borçlanmanıza, borçlarınıza, limitlerinize göre, başvuru sayınıza, e, puanınıza göre yüz bin lirayla beş milyon T L arasında aynı günde aynı anda birkaç bankadan kredi, kredi kartı, avans hesabı ve kredi paketiyle sizlere yardımcı olabiliriz. İşlemler yüz yüzedir. Ama bakın arkadaşlar, asgari ücret olup puanı yüksek olsa da yüksek limitler alamaz. Yani geliriniz de yüksek olması lazım. Borçlanmanız da az olacak. Limitleriniz de az olacak. Yüksek geliriniz, yüksek puanınız varsa tabii ki yüksek üç milyon, dört milyon alırsınız. beş milyon alırsınız. Ama yani puanım bin beş yüz, gelirim yok. Hadi bana üç milyon olmaz. Hadi benim asgari ücretim gelirim var. E, üç aylık sigortam var. Puanım bin dört yüz, üç milyon olmaz. Arkadaşlar herkesin bir standardı, herkesin bir kriteri, herkesin bir, e, farklı bir limit a-, a-, ayarı vardır. Kredi geçmişine bakar, bundan önceki çekmiş olduğun kredilerine bakar, sık aralıklarla başvuru sayına bakar, sigortanın ne kadar sürede çal-, son iş yerinde çalıştığına bakar, gelirine bakar, puanına bakar, yaşına bakar, ikametgahına bakar. Yani bankalar artık bu şekilde ilerliyor. Yani siz hani duyuyorsunuzdur ya işte limitler azaldı mı, çıktı mı? Hayır. Doğru düzgün bankalar doğru düzgün kişilere doğru düzgün limitler veriyor. Ama siz sık aralıklarla başvuru yapar. Yani her ay kredi, kredi kartı limiti artışı yapar. E, gelirin azsa puanın ne kadar yüksek olursa olsun yüksek alabilir misin? Çoluk çocukla işler yapmayın. Sosyal medyada atıp tutanlara kanmayın. Ee, bu işi yok franchise verip şubemiz var deyip her ilde bilmem neyimiz var, yok yurt dışından kredi çıkartıyoruz diyenlerin hiçbirine de kanmayın. E peki tamam, franchise verdiğin kişinin mesleki eğitim belgesi, bankacılık deneyimi var mı? Yok. Bankacım var mı? Yok. Hesap açıyorsun, mobil bankadan şifrelerle internetten başvurular yapıyorsun. Olmaz. Artık sistem değişiyor arkadaşlar. Bankalar, bankacılar, o zaman niye biz okuyoruz? Niye üniversite mezunuyum ben? Neden bankacılık yaptım? Neden bu işlerle limite şirketi kurdum? Neden markam var? E o, o zaman otururuz internetten herkese başvuru yaparım. Atıp tutan, yayın açan, yediden yetmiş yediye bu işi bilmeyenler, mesleki eğitim belgesi olmayanlar, bankacısı olmayanlar, sadece, sadece kredi değil, sadece kredi değil bizim işimiz. Bakın arkadaşlar, konut kredisi, taşıt kredisi, ihtiyaç kredisi, ipotekli kredi, emekliye kredi, toplama kredi, yüksek kredi, esnafa kredi, esnaf kefalet kredisi, KOBİ kredisi, kurumsal kredi, mevduat, dolar, euro, faiz, ekonomi ne olacak, piyasa ne olacak, altın alınır mı? Gayrimenkul şu an daire konut alım satım mesleki eğitim belgemiz var, emlakçı belgemiz var, araba alım satım emlakçı galeri belgemiz var. Araba alınır mı? Nasıl alınır? Taşıt kredisi. Bütün bayilerle anlaşmalıyız. Senetle, vadeli veya krediyle. Ben bunların hepsini yapıyorum arkadaşlar. Sadece kredi mi yaptığınızı zannediyorsunuz? Doğru yerde, doğru zamanda, doğru kişiyle kredim benimdir. Takip et, kredin için biz size yardımcı olalım.